Geçtiğimiz günlerde Mehmet abiyle muhabbet ederken bir tane diziden bahsetti bana. Kendisi Lupin. Lupin bir Fransız yapımı Netflix dizisi. 5 bölümden oluşan ilk kısmını şu an Netflix'te yayında ve izlemenizi tavsiye edeceğim bugün sizlere. Üzerine biraz konuşacağız. 5 bölümünü izledim ve ana kadro olarak ve hikaye arkı olarak gerçekten çok başarılı bulduğum bir iş oldu. Uzun süredir bu kadar çıtır çerez, hızlı akan ve keyif veren bir iş izlememiştim. Hem 5 bölüm olmasından dolayı hem hikayenin çok çabuk akmasından dolayı bayağı keyif alarak izledim Lupin'i. Arsen Lupin'in kitaplarına dayanan bir aslında uyarlama, esinlenme diyebiliriz. Arsen Lupin kitaplarına çok şey olan bir ana karakterimiz var Diop adında ve soyadı Diop bu arada. Onun hayatında yaşadığı talihsiz olayları anlatıyor ve sonrasında usta bir hırsıza dönüşme hikayesini anlatıyor. Aslında tam dönüşme hikayesi değil de babasının intikamını almaya çalışıyor da diyebiliriz burada. Benim ana hikaye arkında en beğendiğim nokta oyunculuklar oldu. Oyunculuklar gerçekten Assane Diop'u oynayan abimiz, onun dışında onun kankasını oynayan abi, yancıları, bu onun dışında Pellegrini ailesini oynayan kısım kişiler falan, oyunculuklar bence bir Fransız işine göre bayağı başarılı. İzlerken de başroldeki çocuğu keşke daha çok izleyebilseydik diye düşündüm. Daha öncesinde çok böyle kılık değiştiren böyle tiyatrolarda oynuyormuş çocuk ve o yüzden burada birazcık buna aşinaymış ve fark ettiyseniz, diziyi izlediyseniz tabii, her karaktere büründüğü zaman gerçekten o karakter oluyormuş gibi hissediyorsunuz. Tip olarak, mimik olarak, hareketler olarak hep farklı farklı kişileri oynuyor dizinin içerisinde. Büründüğü karakterleri çok iyi yansıtıyor bence. Onun dışında dizi çok iyi, çok güzel diyorum. Kötü yanları yok mu? Eleştireceğim yanları yok mu? Tabii ki de var. Bence birkaç noktada ağır sıçıyor dizi. Bu da birazcık çıtır çerez olmasından ve hızlı ilerlemesinden dolayı. Bu arada ikinci kısmı Part 2'de de gelecek 5-7 bölüm olarak çekilmiş dizi ama 5 bölüm olarak yayınlanmış. Ben bunu birazcık ticari bir karar olarak görüyorum. Tutmasından sonra ikinci sezon ikinci part olarak devamını çekecekler bence dizinin ve devam edecek dizi. Öyle gözüküyor şimdilik. Açık konuşmak gerekirse ben öyle hissettim ikinci kısmıyla alakalı. Onun dışında eleştiriden bahsediyordum. Benim için en can sıkıcı noktalar olayların çok random gelişmesi, rastgele gelişmesi. Yani yaşanan olayların çoğu pamuk ipliğine bağlı şeyler ve o kadar random gelişiyor ki, rastgele gelişiyor ki hikaye arkı. Ya bu kadar da olmaz dediğiniz çok fazla böyle ay yapım sahnesi çok görüyorsunuz. Böyle aslında öyleyken böyle oldu falan tarzı sahneler bol bol görüyorsunuz diziyi izlerken. Ama o kadar tatlı bir hikaye akışı ve ilerleyişi var ki çok fazla rahatsız etmiyor sizi bunlar. Arada kaybolup gidiyor bunlar. Mesela bunlara birkaç tane örnek verecek olursak, bisiklette kaçma sahnesi mesela çok böyle Yok artık bu da olmaz diyeceğiniz bir sahne mesela. Onun dışında bu hırsızlık sahnesindeki o çöpe atması, sonra oraya girmesi falan filan veyahut kadını tavlarken ki aa ben de oradanım falan lafları falan çok böyle cheesy laflar ve cheesy hikaye ilerleyişi bence. Onun dışında genel olarak bu Arsène Lupin'in hikayelerine dayanan hikaye arkları ve onun işleyişine sadık kalması benim çok hoşuma gitti. Yani bayağı esintiler hissediyorsunuz Arsène Lupin kitaplarından ve dizide zaten bunu açık açık söylüyor. Her noktasında Arsène Lupin'e çok fazla gönderme, çok fazla şey var, kitapları var her yerde ve bunun üzerine çok fazla ismi geçiyor zaten Arsène Lupin'in. Kibar hırsız. Onun dışında benim dizide bir diğer eksik bulduğum kısımlar bu bizim ana karakterimiz olan Arsène Diop'un nasıl bu noktaya geldiği, nasıl bu kadar iyi bir hırsız olduğu kısmını flashbacklerle anlatmamaları. Adam direkt olarak çok iyi bir hırsız olarak karşımıza çıkıyor ve geçmiş sekanslarında ise daha çok gençliğini, çocukluğunu izliyoruz. Karısıyla nasıl tanıştığını falan filan izliyoruz. Claire'la nasıl tanıştığını izliyoruz ve buralarda birkaç tane, bir iki tane flashback dışında geçmişte nasıl bir hırsızdı, nasıl bir kişilikti ve nereden nasıl buraya kadar geldi, bunlarla alakalı çok fazla detayımız yok. Bunlarla alakalı daha fazla şey inşallah dizinin ikinci kısmında karşımıza çıkar. Ben gerçekten çok merak ediyorum. Beni takip eden insanların da bu diziyi beğeneceğini düşünüyorum. Aşağı yorumlar kısmında siz de diziyi izlediyseniz veya izlemediyseniz izleyecek misiniz veya diziyi nasıl buldunuz, yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz.